ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir akıncı beyine verdi. İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son akıncı beyi Fatih Umarım bu iz bırakmaz. Yüzün mü Aa, o? Bu kadar gevezelik edeceğini söylesem düşmezdim. Yüzün. Hı. Bence bana hiç benzemiyor. Çok güzel çıkmışsın. Rasta'nın odası havalandırma kanalından çıkar çıkmaz koridorun sonunda olmalı. O odada yoğun bir enerji kullanımı var. İçeride güç tamam. bir tamam sistem var. Gürültünün nereden geldiğini buldunuz mu? İstersen ben cevaplayayım Filizciğim. Bu yüz bana bir yerden tanıdık geliyor ama Allah Allah. Kim olabilir bu? Bizim Halil'e çok benziyor. Hayır. Yoksa. Hırasta. <laughs> bu ismi duymayalı uzun zaman oldu. Bilizi bilmen hiçbir şey değiştirmez. Neden buradasın? Sadece gerçek ismini değil, kim olduğunu da biliyorum. Öyle mi? Doktoranı MIT'de yaptın. Oldukça parlak bir öğrenciydin. Bu konuda mütevazı olduğun söylenemez. Tam bir kitap kurduydun. Kendini tamamen işine adadığın için fazla arkadaşın da yoktu. Dünyadaki düzeni değiştirmek istiyordun. Ha bir de birini küçümsemek istediğin zaman cümleye çok kez ha <laughs> diye başlarsın. Peki bunları nereden biliyorsun? Kimsin sen? Bunun bir önemi yok şimdi. Sana birlikte hareket etmeyi teklif ediyorum. Aslında amaçlarımız aynı. Bak sen kötü biri değilsin. İsmini ve görüntünü değiştirmen filiz olduğun gerçeğini değiştirmiyor. Sana neden güveneyim ki? İkimiz de insanların güvenliğini ve huzurunu sağlamak, onları kötülüklerden uzak tutmak istiyoruz. Bunu inkar edemezsin. Sadece yöntemlerin hakkında biraz konuşmamız gerek. Sana neden güveneyim? Sen beni tanımışsın ama ben seni tanımıyorum. Bu iş böyle olmaz. Bu ne bu? Kulağına tak anlarsın. Merhaba, merhaba. Ha? Duyuyor musun beni? Kusura bakma. Bu ara biraz geveze. Niye ki? Tanıştık işte. Ben Cezeri. Adı Cezeri. O bir yapay zeka. Onu ben tasarladım. Bana güvenirsen seninle her şeyi paylaşacağım. Cezeri'yi bilgi paylaşımı için kullanabilirsin. Bu şekilde istediğin zaman iletişim kurabiliriz. Ne diyebilirim ki? İşinde iyisin. Sayemde. Diyelim ki birlikte çalıştık. Bana ayak bağ olmayacaksın. Aa, buna söz veremem Filiz. Rasta. Kızda. tamam, Rasta. Şimdi anlaştık işte. Geldiğin gibi gidebilirsin. Havalandırma. <laughs> Havalandırmadan. Dedim. Hı? Ha? Kapıdan çıksak olmuyor muydu? Niye havalandırma? Filiz işte. Sana bir şey söyleyeyim mi Cezeri? Söyle tabii. Bence ikiniz çok iyi anlaşacaksınız. Gerçekten hmm. mi? İsterse anlaşmasın. Sistemine sızarım. O o kadar kolay değil bence. Ahem. Geveleme ne söyleyeceksen söyle. Ay Cevdet Bey bu toplantı hakkında daha fazla bilgi vermeyecek misiniz? Her ay aynı gün aynı yerde olması dışında hiçbir şey bilmiyoruz. Bir şeyleri bilirsek sizi daha iyi koruruz. Yani Ali haklı efendim. Bu zamana kadar olumsuz bir durum olmadı ama hiç olmayacağı anlamına gelmez bu. Bilmeniz gerektiği kadarını bilin yeter. Hı. Hı. Size Rasta'ya Filiz'in kim olduğunu hatırlatacağımı söylemiştim. Rasta ile işbirliği yapmanın bu kadar kısa sürede sonuç vereceğini beklemiyordum doğrusu. Anlamadım. Cezeri az önce garip bir şey fark etti de. Evet, Rasta veri tabanına erişmeme izin verdi. Tamam. Şimdilik biraz. Veri indirebildim ama bunları bendeki bilgilerle birleştirince bir şey fark ettim. Ne fark ettin? Böylesini de ilk kez gördüm. Her ay aynı gün İstanbul'un izbe bir yerinden sinyal alınamıyor. Uydu takibi bile yapılamıyor. Adeta yok oluyor. Bak böylesini ben de görmemiştim. Ben demiştim. Sence bu işin arkasında zincir olabilir, olabilir. mi? Olabilir. Bunu ancak çok güçlü birileri organize edebilir. Zincir. Her ay aynı gün. Yani bugün de sinyal kesilecek. Evet. Evet. Bölgenin kesildi. Bölgenin sınırındasın Akıncı. Ne görüyorsun? Fabrika terk edilmiş gibi görünüyor. Herhangi bir faaliyet saptayamadım. Dikkatli ol. Sınırı geçince tek başınasın Akıncı. Anladım. Şu görevi biraz ciddiye alsan diyorum Gürbüz. Aman canım bu ıssız yeri kimden koruyacak? Kuşlardan mı? Mümkünse <laughs> benden. Ne gülüyorsun? Peki seni kim koruyacak Akıncı? Evet. Yine mi Gürbüz? Korunmaya ihtiyacım olduğunu nereden çıkardın? Bak ya. Bir yerinden <laughs> dur. Şöyle. <laughs> Saçın bozulmadı değil mi? Niye duyuyor? Bak senin de dikkatini çekti değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Aramızdaki tartışma burada düğümlendi gibi görünüyor. Planlarınızı bozup geri gericeksin. Aman ya! Yalnız konuyu iyi bak. Ay vallahi hırsımı senden Aha. alırım. Hı. Maalesef madenlerin bir kısmı polisin eline geçti efendim. Ancak kurtarılan madenlerden enerji üretmek için gerekli hesaplamalar tamamlandı. O madenler çok değerli Cevdet. Amacımızı unutma. Enerji üretim denemelerinde ne durumdayız? Deneyler sürüyor. Yapılan son deney istediğimiz gibi ilerlemedi. Ancak gelişme kaydetti. Bizi gelişmeler değil, sonuçlar ilgilendirir. Bir sonraki deney başarılı olacak. Umarım bu sefer dediğin gibi olur. Bir bakar mısın? Bu konuda güçleneceğimizi. Efendim, Akıncı Hı. burada. Bu nasıl olur? Deşifre olacağız. Güvenlikten sen sorumluydun. Nasıl böyle bir güvenlik ihlali yaparsın? Sessizlik. Madem Akıncı ayağımıza geldi... ...onu yakala ve bize getir Cevdet. Emredersiniz efendim. Alisa ve Gürbüz nerede? Bilmiyoruz efendim. Ne olursa olsun Akıncı'yı yakalamalarını söyle. Ve benim için bir tekne ayarla. Hemen efendim. Bakalım burada neler varmış. Ha, veri tabanını temizlemişler. Zeri, bu iş tamam. Akıncı neler oldu? Bir fabrika gördüm. O kadar. Fabrikayı üs olarak kullanıyorlarmış. İçeride sonucu sistemleri vardı. Veri tabanına ulaştım ama boştu. Buraya bir ihbar düşmeni istiyor. istiyorum. İhbar istiyormuş. düşer mi ki? Anlamadım. Neyse işte. Saçımı bozuyorsun. Gel gel. <laughs> Aa Fatihciğim hoş geldin. Merhaba. Sofra da hazır. Hadi elini yıka gel oturalım. Aa hiç zahmet etme ablacığım. Nergis yemeğe çağırmıştı. Ben de hazırlanıp çıkacağım Aa. zaten. Çıkmadan çocukların yanına bir uğra ama. Tabii, tabii. Bilsem için bir proje hazırlıyorlarmış. Sabahtan beri seni soruyorlar. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Meryem bak şimdi çok Hı -hı? az kaldı. Ben <laughs> sana inanıyorum. <laughs> Başaracaksın. Şimdi olacak. Ne yapıyorsunuz Olmuyor. bakayım? Aa dayı. Sonunda geldim dayı. İkiniz neyin peşindesiniz bakalım? Çok önemli bir proje yapıyoruz dayı ama biraz hmm. yardımın gerek. Öyle mi? Proje neymiş? Dayı bu fen proje. Adı da Yom Yom. Yemek yemek istemeyen küçük çocuklara eğlenceyle yemek yediriyoruz. Bakalım. <laughs> Sorun çözüldü. <Ooh>. Dayı harikasın. <laughs> Aa Fatih. <laughs> Merhaba. Cengiz. Nasılsın? Tabii ki beraber geldiniz. Yok aslında kapıda karşılaştık. <laughs> e girin ne duruyorsunuz? Baba bak kim geldi. Merhaba. Nergis bana yemeğe geleceğinizi haber verince çok sevindim. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş bulduk Cevdet abi. Siz Fatih ile tanışmış mıydınız Cevdet Bey? çekinme sen de bana Cevdet abimle <laughs> ayrıca bu Fatih benim elimde büyüdü. Nergis'le birlikte büyüdük sayılır. Fatih'le ben hem lise hem üniversite arkadaşıyız Cengiz. Değil mi? Ay bir sürü fotoğrafımız var. Dur bak albümü alıp geliyorum. Aa, şimdi albüm falan ya aslında hiç zahmet etme e... Eyvah bu albüm çıkarsa gece bitmez. Seni duydum. <laughs> ah Nergis, ah. Nergis bana Fatih iş gezisindeyken onun yerine ders verdiğini söyledi. Nasıldı peki? Sevdin mi bari? Hepsi pırlanta gibi çocuklar. Çok çabuk kaynaştık. Ya Fatih'le lisede hiç rahat durmazdık. Babamı çok uğraştırdık. Değil mi? <laughs> Ne zamandan beri tekerlekli sandalyedesin Cevdet abi? Hmm. Ne sen sor, ne ben söyleyeyim. Bunu saymıyoruz. Yine bekleriz. Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi. Ben bu izi gördüm. Ama acaba nerede gördüm? 啊、huh? Cezeri, Cevdet abiyi takip al. Her hareketini bilmek istiyorum. Ne oluyor Fatih? Cevdet abinin ayağındaki iz aklıma takıldı. Fatih, iyi misin sen? Ah, Nergis'in yemek davetindeydim. Yemekten sonra oturup sohbet etmeye başladık. Cevdet abinin ayak bileğindeki yara izi dikkatimi çekti. Hatırlayınca üzüldün. Neden üzüldün? Üzülme. Hayır, öyle bir şey değil. Hayal meyal hatırlıyorum ama bugün yolda daha net hatırladım. Düşünce yani. Hiç anlamıyorum ki. Neyi hatırladın? Neyi hatırladım? Aynı yara izini kamusun bileğinde de görmüştüm. Ne? ne? Bu bir tesadüfse çok şaşırdım. Ne hissedeceğimi bile bilmiyorum. Ben şaşırmadım. Size uydum kişi tekerlekli sandalyede kamos olması mantıksız. Yardım gecesinden sonra Nergis beni yemeğe davet etmişti, hatırladın mı? O gün Cevdet abinin bacağına kahve dökülmüştü. Resmen canı yandı. O zaman anlam verememiştim ama bu gece birden bütün taşlar yerine oturdu. Taş mı? Cevdet abi herkesi kandırıyor. Kızma. Yıllardır hepimizle oynadı. Kızdı. Eğer hatırladıkların doğruysa... Evet, Kamos, Nergis'in babası Cevdet Emiroğlu. Karşısına çıkıyor. O zaman biraz kötülük yapalım da kendini göstersin. Sen akıncı mısın? Ha? Bir bak bakayım, Akıncı'ya benziyor muyum? Ha, o zaman ne diye karşıma çıkıyorsun ki? Ya bırak, Neyi? ben mi senin karşına çıktım arkadaşım? Gece gece. Ha. Ayrıca sen, utanmıyor musun ha. kamu malına zarar vermeye? Bu ne biçim kıyafet? Bu bir suç. Ha. Biliyorum, zaten o yüzden yapıyorum. Şu haline bak, kaç yaşına gelmişsin? Ortalıkta gezinip teker patlatacağına okulda of. memur ol. Ben böyle. Geleceğini biliyordum Akıncı. Gerçi biraz çabuk oldu ama. Sen Akıncı mısın? Ben değilim ama seni ona götürebilirim. Onu neden arıyorsun? Bu çok uzun bir hikaye. Bir hesabım var. O benim kardeşlerimi yendi. Tek başına mücadele etmek zorunda kaldım. Yemeğimi paylaşabileceğim kimse kalmadı. Anladın mı? Ben de onu yeneceğim. O da benim yaşadıklarımı yaşayacak. Sana yardımcı olabilirim. Bana yardım vardım gerekmiyor. Akıncı değilsen çekil yolundan. Bunu sen istedin. ...çocuğuyla benim de bir derdim Benimle olursan... ...ve dediklerimi yaparsan... ...onu alt ederiz. O zaman anladığın dilden... Ne diyorsun be adam? Ne kadar güçlü olduğunu görmem gerekiyordu. Buradan biraz zayıf görünüyorsun. Ama beni yorabilecek kadar güçlüsün. Yanında mücadele etmeye değer birisin. Teklifini kabul ediyorum. Adın ne? Kamos. <laughs> Sen de kimsin? Burası neresi? Seni o çukurdan ben çıkar. Bu iyiliğimin bir karşılığı olmalı Lej. Ne istiyorsun? Benimle çalış. Ben size Akıncı'yı getireceğim. Siz de benimle birlikte Akıncı'ya karşı mücadele edeceksiniz. Hmm. Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.